Yatırımcı Rehberi Halka Arz özel programına hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Rahim Ak efendim. Borsa İstanbul'da iki bin yirmi dörtte olduğu gibi iki bin yirmi beşte de halka arzlar son sürat devam ediyor. Bu yılın iki bin yirmi beşin dokuzuncu halka arzı Enda Enerji olacak. Enda Enerji Genel Müdürü Metin Tuncay bizimle. Metin Bey merhaba, hoş geldiniz. Bize efendim e, Enda Enerji'yi, tarihini, e, ortaklarını, mevcut varlıklarını e, kısaca anlatabilir misiniz? Bunlar e, hem sizin potansiyel ortaklarınızın hem biz gazetecilerin e, e, temel olarak merak ettikleri, daha sonra tabii başka merak ettiklerimiz var. Onları da sizden rica edeceğiz açıklamanızı.
Çok teşekkürler. Öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Evet, Enda uzun bir yolculuk. bin dokuz yüz doksan üç yılında başlayan bir yolculuk. O dönemde tabii daha enerji piyasası henüz oluşmamış. Enerji Bakanlığı var ve özel sektörü enerji üretimine almak üzere bir takım modeller e, geliştirdiği dönem. doksan üçte Ege bölgesi sanayici iş insanlarının bir araya gelerek oluşturduğu e, ve enerji faaliyeti göstermek üzere kurdukları bir şirket aslında.
Hı hı.
Çok ortaklı yapıda. O dönemde ilk harekete geçiş noktası. E, ortakları Ege bölgesinin bilinen sanayici iş insanları, her biri aslında kendi alanında bir başarı hikayesi yazmış insanlar.
Hı hı.
E, Bakioğlu grubu, Yırcalı grubu, Arkas grubu, Özyeğin FIBA grubu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunları çoğaltmak mümkün.
Hepsi bilindik Türkiye'nin iş insanları, evet.
Bilinen insanlar. Aynen öyle. doksan üç yılında bir araya gelerek enerji alanında faaliyet gösterelim kararı alıyorlar. Ve biz ilk santralımızı doksan sekiz yılında yap işlet devret modeliyle hidroelektrik santralla başlatıyoruz. Filmi hızlıca ileriye aldığımızda aslında bugün geldiğimiz noktada yüz doksan megawattlık bir büyüklüğe ulaştı kurulu güç.
Hı hı.
Yıllıkta beş yüz milyon kilowatt saatlik elektrik üretim kabiliyetinde olan, bunun güzel tarafı sadece yenilenebilir kaynakla üretim yapan ve bu kaynakları da çeşitlendirmiş. Yani ağırlıklı bizde yüzde ellinin üzerinde rüzgar, hidroelektrik, jeotermal ve güneş santralleri var.
Hı hı.
Bu tabii ENDA'ya geçmiş otuz yılda hem değişik kaynaklarla elektrik üretme birikimini, yatırım kabiliyetini kazandırmış.
Hı hı.
Bunların elektrik ticaretiyle ilgili borsada, elektrik borsasında işlem görmüş ve ciddi bir birikim oluşturmuş.
Hı hı. Yenilenebilir e, enerjiden kastınız rüzgar, herhalde öyledir diye düşünüyorum. <laughs> Rüzgar ve e, güneş.
Tabii tabii.
E, nerede o, e, üretim sağlıyorsunuz?
Şöyle, bizim yarıdan fazlası biraz önce bahsettiğim rüzgar santralleri Türkiye'nin en iyi birkaç potansiyeli olan bölgesinden bir tanesi Çeşme Karaburun Yarımadası'nda.
Hı hı.
Dolayısıyla rüzgarlarımızın bir özelliği de mevcut yerlerinde büyüme kabiliyetleri var. Kapasite faktörleri yüzde kırk ve üzerinde yüksek üretim yapabilen e, alanlar. Buraları büyütmekle alakalı ön izinleri aldığımız çalışmalarımız var. Ayrıca bütün santrallarımızın on üç tane santral var şu anda çalışan. Bu yüz doksan megawattın içerisinde. Bunların da e, hibrit güneş potansiyelleri var. Onları da bir yandan hayata geçirdik, devam ettiriyoruz. Bunların yanında yeni satın almalar, yeni proje geliştirmeler Türkiye içinde, bir de Türkiye dışında Balkan ülkeleri, Doğu Avrupa tarafında da yine rüzgar ve güneş ekseninde bunu da depoyla çeşitlendirerek, depolama da çünkü ihtiyaç gösteriyor bu yapıya, şirketi büyütmek istiyoruz. Açıkçası sloganımız da şöyle: iki bin otuzda bu yüz doksan megawattı beş yüz megawatt'a çıkaracağız. Bugün ilk yüz şirket içerisindeyiz.
Neredeyse üç kat. Öyle mi?
Aynen öyle. Yani iki buçuk üç kat büyüteceğiz. Yolda e, iki bin otuz orta vadeli bir hedef koyduk.
iki bin otuza kadar.
<clears throat> E, ayağı yere basan mevcut, çünkü borcumuz yok şu anda.
Hı hı.
Hı hı. Bütün borç dönemlerini bitirdik. Bu çalışan beş yüz milyon kilowatt saat üretim bize ekstra pozitif nakit sağlıyor. Banka borcumuz yok. Bir de halka arzdan gelecek ivmeyle biz anlamlı büyümelere ulaşalım diyoruz. O anlamlı ilk etapta beş yüz megawatt. Onun da hesaba dayalı, mantıklı süreci iki bin otuzda beş yüz megawatt hedefi.
Evet. Daha sonrasında da daha büyük artık bir şirket herhalde hayal ediyorsunuz. Onu soracağım da şunu biz e, önce e, rüzgarı saydınız. De, dediniz ki e, Türkiye'nin en iyi, en verimli rüzgar enerjisini alabileceğimiz alanlarda rüzgar enerjisi santrali. Kaç tane toplam rüzgar enerjisi santrali?
Bizim beş tane bölgeye yayılmış, <clears throat> dağıtılmış.
Beş tane.
Şöyle de bir avantajı var. Birbirine lokasyon olarak yakın olduğu için o onların işletmesini de tek bir merkezden yapabiliyoruz.
Hı hı.
Böylelikle karlılık, operasyonel karlılığı da yüksek seviyede. Uzaktan kontrol ve kumandayla çalıştırıyoruz biz sahaları. Dolayısıyla erişimi, arıza müdahaleleri, operasyonel maliyetleri minimum olan sahalar bunlar.
Hidroelektrik santralleri var, barajlar var yani.
E, barajlı ve nehir tipi, barajlı olan da var, nehir tipi olan da var.
Onlar ne kadar? Hı hı.
Ayrıca Çanakkale bölgesinde Asos civarında bir de jeotermalimiz var.
Hı hı.
Ve son dönem, bu yılın, geçtiğimiz yılın son döneminde satın aldığımız üç tane de güneş sahası var. Çalışan tesis bunlar.
Evet.
Onları da bünyeye kattık. O da İzmir bölgesi yakınında.
Ee, Metin Bey, şimdi tabii değerli izleyenlerin aklına şu gelecektir. Yani bu iş tipi itibariyle e, karlı bir sektör mü? Sektör Türkiye'de bakıldığında şimdiye kadar e, tabii çok eskilere gitmeyelim ama yani nasıl işliyor, nasıl bir gelişim gösteriyor yenilenebilir enerji? E, bundan sonraki süreç içinde avantaj ve dezavantajları neler olur yenilenebilir enerji için?
Ya tabii yenilenebilir enerjinin şöyle şu açıdan önemi var. Biliyorsunuz Türkiye'nin ciddi bir cari açık problemi var.
Tabii.
E, cari açıkta özellikle enerjinin etkisi çok fazla. Yani yüzde yetmişler üzerinde cari açığa katkı sağlıyor olumsuz yönde. E, dolayısıyla e, hükümetin politikaları da bu yönde aslında. Cari açığı enerjide nasıl kapatırız? Hem yeşil dönüşüm, iki bin elli net sıfır karbon <clears throat> emisyonu hedefi, hepsini üst üste koyduğunuzda aslında Türkiye'nin bakanlığının da açıkladığı enerjideki büyüme hedefi rüzgar, güneş ve depolama ve hidrojen teknolojileriyle çeşitlendirilmiş bir yapı. Bakanlığın deklarasyonunda her sene sekiz bin megawatt rüzgar artı güneş iki bin otuz beş yılına kadar.
Her sene sekiz bin megawatt büyüyeceğiz.
Aynen öyle Türkiye genelinde. Bu aşağı yukarı çok kaba hesaplı sekiz milyar dolar yatırım demek her sene aslında.
Hı hı.
E, bizim de ENDA e, stratejisi aslında onun ufak bir modeli. Biz de bu yapıyı çeşitlendirerek büyütmek, özellikle rüzgar ve güneşi daha ağırlık kazandırmak istiyoruz depolamalarla birlikte. Dolayısıyla bizim Türkiye'nin hedefiyle uyuşan şirket olarak bir hedefimiz var.
Evet, büyüme, büyüme stratejisi uyuyor. Ama karlı mı?
Aynen. Karlılık da şöyle, aslında yenilenebilir enerji sektörü karlı bir sektör fakat Hı. yüksek borçluluk seviyesinde.
Hı.
Dolayısıyla e, bu sektör E tabii şimdi normalde kredi öz kaynak oranları ağırlıklı olarak çok ortalama söylüyorum yüzde otuza yetmiş gibi.
O da yeni kurulduğu için galiba, değil mi?
Yani yüzde otuz öz kaynak, yüzde yetmiş finansman kredi e, ayağında.
Hı hı.
Bu değişebiliyor. Kimi kırka altmış olabiliyor. Ama ağırlıklı otuza yetmiş. Dolayısıyla işletmenin ilk yıllarında yüksek borç geri ödeme e, dönemleri söz konusu. E, ama projelerin brüt kar dediğimiz hani EBITDA marjları yüzde elli ile yüzde yetmiş seviyelerinde olan oldukça diğer sektörlere göre e, yüksek karlılıkta seviyeler. Tabii ki bu ilk yıllardaki yüksek karlılık borç geri ödemesinde kullanılıyor. Ama bizim Enda'nın şu anki pozisyonunda gibi hiçbir borcu olmadığı dönemlerde hakikaten şirkete ciddi bir e, fon sağlıyor çalışan asetler ve şirketi büyütmede çok ciddi bir katkı veriyor.
Hı hı.
Ama tabii yıllar bazında gittiği için fırsatlar öyle her yıla sari gelmiyor önünüze. Dolayısıyla biz diyoruz ki hani bir soru şöyle geliyor. Neden bu kadar nakdiniz var? Halka arzı da devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Ve biz anlamlı büyümek istiyoruz. Yani her sene on megawatt, beş megawatt değil, halka arzın da vereceği ivmeyle gelen fırsatları ciddi olarak projelere dönüştürüp ama ayağı yere basan finansal sürdürülebilir projeler yaratmak istiyoruz.
Evet. Onun altını çizdim ama bir daha ben sorayım. Ee, Altını bir daha çizelim. Borcunuz yok. Şirketin borcu yok. Öyle mi?
Evet, bu çok önemli. <clears throat> Halka arzda ana başlıklarınız nedir derseniz sayabileceğim en önemli kısım çalışan beş yüz milyon kilowatt saatin yaratacağı nakit desteği. İkincisi hiçbir banka borcunun, yani pozitif nakit, çok az bir borcumuz var ama yaratılan nakit üzerinde olduğu için pozitif nakit durumundayız.
Hı hı. Net nakittesiniz.
Net nakitteyiz, aynen öyle. Ee, çalışan asetlerin kalitesi ve çalışma kabiliyetleri, büyüme kabiliyetlerimiz, e, şirketin sağlam e, ortak yapısı, sermayesi, e, ortak akılla yönetilen şirket olunca hepsini üst üste koyduğunuzda bizim aslında zaten bir hedef koyarak büyütmemiz gerekiyor bu, bu yapıyı.
Büyüme oranı nedir? Şimdi anladığım kadarıyla yani söylediklerinizden çıkardım şu. Diyorsunuz ki yani tamam biz büyüyoruz ama hani e, adım adım büyüyoruz. Biz biraz daha anlamlı büyümeye çalışacağız halka arzla beraber. Nedir ki geçmiş üç dönem üç yıla baktığınızda e, ne, yıllık büyüme oranınız nedir?
Yani şöyle söyleyeyim ben, e, tabii tabii ciro <clears throat> olarak bu sektör ağırlıklı dolar üzerine gittiği için veriler de dolar bazında belki ifade edilse daha anlamlı oluyor.
Hem ciro hem karlılık anlamında. Hı hı. Daha anlamlı oluyor değil mi? Evet.
Şöyle söyleyelim, şimdi yenilenebilir enerji ürettiğinizde şöyle de bir riskiniz var. E, rüzgar esecek, su gelecek, e, güneş açacak, siz üretiminizi yapacaksınız. Dolayısıyla kimi dönemlerde su az gelecek, kuraklık olacak ki Türkiye son iki yılda bunu yaşadı. Rüzgar kısa dönemde daha fazla dalgalı ama uzun dönemde dengeli bir yapı var. Bunların hepsini biz risk olarak dağıttığımızda daha dengeli bir üretim yaratabiliyoruz depoyla. Şimdi çok kaba biraz önce bahsettim. Yılda beş yüz milyon kilowatt saat bir üretim yapıyoruz şu anki halimizle. Onu elektrik fiyatları şu an dalgalanıyor. Son dönem yükseldi ama şu an yedi yedi buçuk sentler, yedi ile sekiz sent arasında giden bir rakam. Çok kaba hesapla bizim satış hasılatımız ortalama bir üretimle otuz beş ila kırk beş milyon dolarlık bir satış hasılatı var bu şirketin.
Hı hı.
Kötü dönemlerinde düşebiliyor, yüksek su dönemlerinde de artabiliyor. Önemli olan E, ağırlıklı hidroelektrik, biraz sonra geleceğiz halka arz fiyatı ve bu fiyatın neden iskontolandığına dair.
O hidroelektrikten kaynaklı öyle mi?
Ama şunu söyleyeyim, e, öyle ya da bu şekilde biz ortalamada beş yüz milyon üretirsek elektrik fiyatları da yedi sekiz sentlerde olursa dediğim gibi otuz beş ila kırk beş milyon dolar bir satış hasılatı bugünkü büyüklükle bir öyle bir potansiyeli kabiliyeti var. Bunun karlılığı, EBITDA marjı diyebileceğimiz yüzde ellilerle yüzde yetmişler arasında değişen bir e, duruma göre biraz önce söyledim üretime, enflasyon oranı değişik etkiler var ama bunların daha altına inme en kötü yıllarda bile yaşamadık biz.
Hı hı. Hı hı.
E, o anlamda bakarsanız ciddi bir yatırımcı açısından da kendi içinde bir güvence arz ediyor. Bir de hükümet politikaları, bu tip enerjiye verilen teşvikler, ayrıca bir de ileriki dönemde karbon kredisi, onun yaratacağı bir e, Ekstra sinerji olacak. Çünkü iki bin yirmi altı yılında biliyorsunuz sınırda karbon vergilendirmesi hususu da var.
Evet.
Bunlar mutlaka yenilenebilir enerji üretimine de bir şekilde destek olarak gelecek. Yani hepsini koyduğunuzda kendi içinde dengeli, Türkiye'nin de ihtiyacı olan bir sektör aslında bu.
Doğru. Evet, evet. Ee, e, peki şöyle bir sorun var. Gerçi daha da açmak ister misiniz söylediniz ama neden halka açılmaya izin verdiniz? Yani şu cümlenizden e, ben çıkardım gerçi ama başka amacınız da var mıdır? Dediniz ki biz anlamlı bir şekilde büyümek istiyoruz o yüzden. Ama yine de ekstra amaçlarınız varsa onları say- sıralayabilir misiniz?
Ya tabii doğru, bu o sorduğunuz soruda birçok kesimden, arkadaş <clears throat> çevresinden de geliyor. Ya zaten bir nakit yaratıyorsunuz.
Evet.
E doğru ama o nakiti yaratırken o nakiti yıllar bazında yaratıyoruz biz. E yani e, projeler de fırsatlar da size önünüze böyle yıllara sari gelmiyor. Fırsat geldi mi büyük pencere olarak da geliyor. Şu anda o fırsat döneminde yaşıyoruz aslında. E, biz anlamlı büyümeler aslında şirketin karlılığını da arttırıyor. Çünkü sabit giderlerinizi düşürüyor sizin e, hacminizi büyüttükçe. O da hepsini üst üste koyduğunuzda biz diyoruz ki hem büyüyelim hem de halka arzın desteğiyle anlamlı kapasitelere gelelim.
Hı hı.
O yüzden beş yüz megawatt hedefini koyduk iki bin otuzda.
Evet.
E, dolayısıyla e, bir de tabii halka arz açıldık, e, açıldığımızda mevcut ortakların da şu anda tabii ki halka arz beş yüzün üzerinde, beş yüz otuzun üzerinde.
Kaç ortağınız var şu anda? beş yüzün üzerinde. Evet.
Aslında biz son iki yıldır borsada işlem görmüyoruz ama S P K'ya tabiiz. Yani halka açık başlığı altındayız.
Evet, evet. Açık şirketsiniz, evet.
Ee,
Sadece borsada işlem görmeye başlayacaksınız.
aynen öyle.
Yeni hisse satışıyla beraber.
Aynen. Dolayısıyla bu konuda çok antrenmanlıyız. doksan üçten beri de çok ortaklıyız.
Hı hı. Evet.
Şeffaf, denetlenebilir, ortak akılla yönetildiği için halka arzla ilgili belki şunu söylemek lazım. Bir yıl ortak satışına kısıtlama getiriyoruz biz.
Hı hı.
İlk altı ayı hiçbir şekilde satış yok. İkinci altı ayı da halka arz fiyatının altında satış yok diye bir kısıtla çıkıyoruz.
Hmm.
Ee, aynen öyle. Sermayemiz üç yüz kırk beş milyon, onu dört yüz kırk beşe çıkarıyoruz. Yani yüz milyonluk bir artış nominal değerden, onu da on yedi lira kırk dört kuruştan arz ediyoruz ve yüzde yirmi iki iskonto ile arz ediyoruz. Ayrıca son iki üç yıllık kuraklık etkisi de iskontaladığı için bizim bu hesapları aslında on yedi kırk dört gibi değerinin e, oldukça uygun denebilecek bir noktada halka arz ediyoruz.
E, şeyi açalım. yüzde yirmi iki iskonto o son iki üç yıllık kuraklığı da içeriyor mu yoksa ekstra
Şöyle, e, aslında
Kuraklık etkisi de var mı iskontoda?
şimdi bizim hisse değeri hesaplanırken fiyat tespit raporunda birkaç kritere bakıyoruz. Birisi indirgenmiş nakit akımı yöntemiyle.
Akım, evet. Hı.
Zaten o indirgenmiş nakit akımının hesaplarına geçmiş dönemki üretimler, düşük üretimler, yüksek üretimlerin ortalaması girdiği için kuraklığı da hesaba katıyor.
Hı. Hesaba katıyor.
Aynı zamanda son iki üç yılda aslında üretim verileri daha olumsuz gittiği için kuraklık nedeniyle hem nakit akışı indirgenmiş verileri hem de şirket çarpanları oldukça mütevazi rakamlar alındı. Yani ekstra şişik bir rakamlarla gitmedik. O nedenle aslında yarattığı potansiyelin ve gelecek avantajlarını bir derece kötümser seviyede bir fiyat hesabıyla, oldukça emniyetli bir fiyatla arz ediyoruz. O yüzden yatırımcıların, özellikle bireysel yatırımcılarının dikkatini çeker diye düşünüyoruz.
Evet. Peki şimdiye kadar şimdi, şimdi borsada halka açık olmak e, biraz da e, batılı anlamda anladığımız bizim e, şirketler işte ha, halka açılırlar, yeni ortakları olur. Tabii her yıl kar payı dağıtırlar, temettü. Siz şimdiye kadar temettü politikanız ne oldu ve bundan sonra ne olacak?
Ee, Geçmiş dönemde tabii bizim Tabii tabii çok ortaklıyız.
Çünkü çok ortaklısınız. Ya o yüzden.
Birkaç kez kar dağıtımı yaptık. Geçen sene de az da olsa bir kar dağıtımı yaptık ama şöyle bakmak lazım. Biz aslında bu dönemlere hazırlandık. Geçmiş dönemde ciddi yatırımlar yaptık ve onların borçlarını ödedik. Ona odaklandık.
Hı.
Bugün geldiğimiz noktada borçsuz pozitif nakit durumda olmamızın yegane sebebi o. Öncelikle bizim yatırım kredi borçlarını ödemeye kendimizi adadık.
Hı.
Onu tamamladık. Dolayısıyla aslında biraz da şu andaki pozisyonumuz, aldığımız güç de bundan geliyor. Şimdi önümüzdeki dönemde izahnamede de var. Ee, hem yatırımı yapacağız, hem yatırımla birlikte şirkette kar oluştuğunda yüzde yirmisini dağıtma gibi bir yüzde yirmi kar dağıtım politikamız var.
yüzde yirmisi. Hı. Evet. Ee, Metin Bey, asıl olarak e, işte yani e, üretim anlamında söylediniz ne kadar büyüyeceğiniz ama asıl olarak hani nerelerde büyüyeceksiniz? Tam olarak hani bize onu söyleyebilir misiniz? Biraz daha açabilir misiniz daha doğrusu? Yani hangi alanda ne kadarlık bir yatırım yapacaksınız? Yeni satın almalardan bahsettiğiniz bir yeni satın alma yapacak mısınız? Yurt dışında e, kendiniz mi kuracaksınız yoksa yine satın alma şeklinde mi olacak? Oraları biraz açarsanız memnun olurum.
Tabii.
Değerli izleyenler de şirketinizi yakından tanımış olurlar böylece.
Tabii. Ee, biraz önce bahsettik, yüz doksan megawattlık bir kurulu gücümüz var.
Hı hı.
yüz doksan megawatt. Ee, bizim hedef iki bin otuzda beş yüz megawatt. Yani kabaca üç yüz üç yüz on megawatt mevcut güce ilave. Bu kabaca üç yüz milyon dolar aslında bir yatırım demek.
İlave.
Bu üç yüz milyon doları e, yüzde otuzunu kabaca öz kaynak olarak koyacağız diye düşünüyoruz, hedefliyoruz. Bu öz kaynak kabaca e, ne diyelim doksan milyon dolar civarında.
doksan milyon.
doksan milyon doların çalışan asetlerin her sene yarattığı EBITDA artı halka arzı üst üste koyduğunuzda beş yıllık öz kaynağınız aslında kötü senaryoda bile hazır şu anda. İyi dönemler olacak, yüksek sezonlar e, hidroelektriklerin. Onlar daha bonus, dolayısıyla hedefi belki revize de etme şansımız olacak. Ama şu anda orta kötümserlikte e, üç yüz megawatt ilave üç yüz milyon dolar yatırım yapacağız. Bu yatırımı nerelere yapacağız?
Evet.
Bir, çalışan rüzgar santrallarının yerinde büyüme kabiliyetleri var.
Hı.
Birincisi onları büyüteceğiz.
Oraya yapacaksınız.
İkincisi yine rüzgarlara ve diğer hidroelektrik, jeotermal ve güneşlerle birlikte özellikle rüzgarlara hibrit güneşler yapacağız. Hı hı. Yine mevcutları büyütme bu. Dolayısıyla hem rüzgar hem güneşte mevcutları bir büyütme potansiyelimiz var.
Büyüteceksiniz.
Bu önemli bir megawatt tutuyor. Onun yanında yeni satın almalar olabilir. Bu çalışan tesis olabilir. E, depolamalı daha ön lisans, lisans safhasına gelmiş projeler olabilir Türkiye içerisinde. Bunlarla ilgili de görüşüyoruz. Kiminde imza noktasına gelen var. Ee, daha nihai imzayı atmadığımız için deklare edemiyoruz. Diğer bir kulvarda Türkiye dışı, yurt dışında yine güneş ve rüzgarla büyüme potansiyeli. Dolayısıyla bu hepsi üç yüz megawatt, üç yüz milyon doların içinde aslında.
İçinde, evet.
Ama potansiyeli olan bu daha yukarıya doğru çekilebilecek bir hedef gibi görünüyor. Onu zamanla birlikte karar vereceğiz.
Nasıl bir şirket hayal ediyorsunuz Metin Bey? Nere, nerede olabilir bu şirket?
Ya şöyle olur.
Hayaliniz ne yani?
Aynen. Hayalimiz birincisi sadece yenilenebilirle büyüyen, iki bin otuzu senaryolarsak beş yüz megawatt'a gelmiş. Şu an ilk yüz şirket içerisindeyiz. Aslında geçtiğimiz yıl verilerine göre altmış dokuzuncu sıradayız e, toplam kaynağı. Bizim hedef ilk yirmi. E, bugünkü ilk yirmi hedefi beş yüz megawatt'ı gösteriyor ama bizim hesaplar da şu anda beş yüz ile gitmelisin, ayağı dengeli yere basan rakam bu diyor bize. Ama yolda giderken farklı kaynaklar, farklı ekstra üretimlerle bunu altı yüzde revize edebiliriz. O bize zaman gösterecek. Şu an sürdürülebilir yapı bu. Ee, dediğimiz gibi e, depolamalarla çeşitlenmiş, yeni belki e, yazılım teknolojileriyle verimi arttırılmış, kendi ayağı üzerinde e, durabilen, elektrik fiyatlarından dalgalansa da etkilenmeyen yüksek karlılık seviyesinde olan bir enerji şirketi, temiz enerji şirketi.
Hı. Bir şirketi hayal ediyorsunuz. Peki, e, halka arz rakamlarına bakıldığında toplam e, şirketin ne kadarını halka açıyorsunuz?
Şöyle yirmi iki, yüzde yirmi iki nokta dört civarında bir e, kısmını açıyoruz.
yirmi iki nokta dört. Halka arz büyüklüğü ne olacak?
Ee, şöyle, e, biz yüz milyonluk bir artış yapıyoruz sermayede.
Böylece.
Bunun tamamını e, arz ediyoruz ve tamamını yatırımlar için yüzde yüzünü şirkete katıyoruz. Öz kaynak olarak yatırımlardan başka bir yerde kullanmayacağız.
Ortak satışı yok.
Ortak satışı yok.
Hı.
Bir yıl kısıtı var biraz önce bahsettiğim. Dolayısıyla hatta ekstra bir on beş yirmi günlükte fiyat istikrarı için bir yüzde yirmi fon da ayırdık. Fiyat istikrarını e, dengede tutmak amacıyla.
Hı hı.
Dolayısıyla hepsi üst üste örtüştüğünde dengeli planlı bir yapıda temkinli ilerliyoruz açıkçası.
Yani ne kadar büyüklük olacak halka arz büyüklüğü ve şirket büyüklüğünüz aynı zamanda.
Ya büyüklük olarak bir, e, şimdi şöyle e, on yedi kırk dörtten yüz milyon bir nokta yedi milyar T L'lik bir arz büyüklüğünü e, hedefliyoruz.
T L yapıyor. Hı hı. Şirket büyüklüğü de yüzde yirmi iki dediniz değil mi?
Aynen öyle.
Çarpı beş.
yüzde yirmi ikisi civarında, yirmi iki nokta dördünü de e, halka açık pozisyonda ilk e, harekete geçirmiş olacağız açıkçası.
Peki. Ee, ha, bir ayrım var mı? Bireysel, kurumsal, yani halka arzın ne kadarını kurumsallara, bireysellere ya da yurt dışına ayırdınız?
Evet. E, tabii halka arz sürecince epey bir tanıtımlarımız, sunumlarımız oldu.
Hı hı.
Hem kurumsal yatırımcılara gittik hem bireysellerle. <clears throat> Çok pozitif dönüşler aldık herkesten açıkçası. E, dolayısıyla bizim hedefimiz ağırlıklı bireysel yatırımcıyı e, hedeflemek. Dolayısıyla yüzde seksenini bireysel yatırımcılara ayırdık.
Hı hı.
Kurumsallardan da çok büyük e, talep ve istek geldiği için e, onlara da bir kısım ayıralım dedik. yüzde yirmi ile sınırlı tuttuk kurumsalı ama ana şeyimiz bizim yüzde seksenle bireysel yatırımcıyı hedeflemek.
yüzde yirmi de kurumsal. Evet, peki. Ee, bakıyorum, vallahi soruların hemen hemen hepsini sorduk. Sizi de yorduk <laughs> Metin Bey.
Rica ederim, memnun olduk.
Ee, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Ee, değerli izleyenler için?
Ya en son şunu söyleyebilirim.
Her şeyi konuştuk mu? Veya unuttuğumuz şeyler de olabilir bazen.
Evet, bence de her şeyi konuştuk diye. Yani önemli olan tabii ekonomik koşullar, malum enflasyondur vesairedir, çok etkenler var ama Enda özelinde benim söyleyebileceğim bizim <clears throat> fiyat tespit raporu, izahnameyi detaylı incelemelerini tavsiye ederim.
Hı hı.
Orada e, diğer halka arzlardan daha enteresan ve avantajlı detaylar, ayrıntılar var. E, hesap ettiğimiz e, fiyat da oldukça makul olduğuna inanıyoruz. Kötümser senaryoları dikkate alarak hesaplanmış uygun bir fiyattan çıkıyoruz.
Hı hı. Başta isk- iskontoyu da söylediniz.
E, ayağı yere bak.
Ama başka başka ne avantajları var?
İskonto, ha biraz önce E, tabii iskontoyu doğru söylüyorsunuz.
Ee, belki.
Bizim indirgenmiş nakit akış ve şirket çarpanlarıyla etkilendirilmiş değere bir de son nihai halka arz iskontosu uyguladık yüzde yirmi iki. Öyle bulduk on yedi kırk dördü. Dolayısıyla bize göre oldukça uygun bir fiyattan açılıyoruz. Ama tavsiyem şu olacak: bizim hem fiyat tespit raporu hem de izahnameleri incelemelerinde fayda var.
Evet. Metin Bey, şöyle bir sorun var. Son soru. Ee, Yatırımcı size neden ortak olsun diye sabahtan beri anlatıyorsunuz aslında ama gene de bir kendi ağzınızdan bir cümle kurabilir misiniz?
Evet.
Neden ortak olsunlar size?
Yani şu var, şöyle söyleyelim. Sektörde otuz yılın üzerinde ciddi bir birikim var. Hem yatırımcı anlamında, hem santral işletmecisi, hem elektrik ticareti, bu sektörün her detayını bilen, nerede ne riskleri olduğunu bilen, ayağını ona göre, yorganına göre uzatarak minimum riskle yürüyen bir yapı var. Ortak akılla yönetilen bir yapı var. Bu önemli. E, halka arzdan en büyük beklentisi şirketi büyütmek olan, herhangi bir borç kapatma, bir yükümlülüğü ortadan kaldırmaya çalışmak değil.
Hı hı.
Biz büyümek istiyoruz. Bunu büyürken hem bünyemizi, ortak yapımızı güçlendirmek, iyi yönetildiğimizi düşünüyoruz. E, e, açıkçası bu yapıda yenilenebilir Türkiye'nin politikasıyla da örtüşen bir yapımız var. E, başarılı olacağımıza inanıyoruz. Dolayısıyla e, dediğim gibi bu başarıya ortak olurlarsa biz de memnuniyet duyarız diyoruz.
Bu başarıya ortak arıyorsunuz. Öyle mi? Peki, tamam. Çok sağ olun efendim. Çok çok teşekkür ederim. Sorularım bu kadar da herhalde her şeyi konuştuk böyle olunca.
Ben teşekkür ederim fırsat verdiğiniz için.
Geldiğiniz için, değerli katkılarınız için, bu halka arzda şirketinizi bize anlattığınız için sağ olun, var olun efendim.
Teşekkür.
Yatırımcı Rehberi Halka Arz Özel programının sonuna geldik. Konuğumuz bu hafta halka arz için talep toplayacak Enda Enerji Genel Müdürü Metin Tuncay'dı. Metin Bey bize şirketi, tarihçesini, rakamlarını, her şeyi anlattı. Bir sonraki Halka Arz Özel programında görüşmek üzere. Hoşça kalın.